İzledik değil mi? Aynen, bunu izledik. Güzel editmiş gerçekten.
Başkanım gerçekten çok kötü.
Abla video linklerini nereye atıyoruz? Ya sizden ricam var. Aynen bugün çok fazla video linki seçemedim de güzel elinizde video varsa vesaire falan filan onları eksiye yollayabilir misiniz? Eğer Discord'dan bir şekilde ulaştırabilirseniz.
Acaba bir beyin tomografisi mi çektirseydik?
Olmayan şeyin tomografisi mi olur lan?
Shoot at a nigga, no dribble. I pull up with 200 balls on my rental. They was already.
Hadi aşkım hızlı ol ya.
Acele bana pasta yaptırdın. Acele değil. Tamam hadi. Aşkım bunu yapmamış ol. Aşkım bunu yapmamış ol.
Ben var ya hiç bu kadar tatlı davranmazdım gerçekten. Kız ne kadar tatlı cevap vermiş.
Kim öğretti küfürü Rozer'e Cenk?
Abi bilmiyorum ki, zaten bizim ülkemize ilk gelen her zaman küfür yöneliyor. Ben anlamıyorum.
Geçen karısına küfür etti ya şeyden, videodan.
Onu da gördüm canlı yayında.
Ya inanılmaz ya.
Bütün tesiste onu söylüyor zaten. Ağzından çıkan tek laf o.
O zaman baba geçiyorum.
Geç bakalım.
Mert Seren diye bir arkadaşımız demiş ki Oğlunun Twitch yayıncısı olması hakkında düşüncelerin nelerdir demiş.
Evet. Twitch ne ama?
Twitch ne?
Berk Salih sen de indirsene kanka.
Babama sorduğumda babam şey diyor. Ya o konuyu hiç açma falan diyor benim. Böyle ben üf falan diyor. Adam tilt oluyor biliyor musunuz? Şeyde YouTube'da falan böyle karşısına benim videom çıktığında kafayı yiyor. Çünkü şey kenarda yazan videoları falan, ay yorumları falan görüyor bazı arkadaşlarımızın. Diyor ki, tamam kızım tamam iyi, o konuları hiç açma falan filan diyor bana. <laughs> Hiçbir şey de diyemiyor yazık ya. <laughs> O konuyu açma, o konuyu açma.
Yarrak yedim kocam.
Nasılsın abi? Güzel abi.
Eyvallah sağ olasın. Sen nasılsın genç? Lan sen neyin konuşmasına geldin lan Allah? Neyin anlaşmasına geldin lan? Cibiliyetsiz aşağılık namus şerefsiz adam.
Abi sen geldin şekil yaptın burada ya.
Ya eyvallah eyvallah biz seni seviyoruz.
250 TL, ay. Görmedim. Geçmiş olsun, iyi yayınlar demişsin Super Charged. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin sen de. İyi ki geldin. Güzel dileklerin ve desteğin için çok teşekkür ediyorum.
Aklıma başka bir şey gelmedi. Gelmene sevindim ama. Teşekkürler.
Severek izliyoruz.
Eyvallah abi.
Yani...
Ama Ali'nin ölmesi çok üzdü beni.
Ali!
Kuzey abi.
Efendim?
Abi Sima'ya ne diyorsun abi? Sima'yı...
Oğlum Simay benim karım. Simay'ın adını ağzına alma, senin ağzını burnunu kırarım.
Ulan çok iyi lan.
Bununla ilgili kararı ne bu? Abla senin taşahını yerim. Abla senin. <laughs> Abi böyle bir soru. Ne yani, yemeyeyim mi? <laughs> Böyle bir şey.
Gözlük lens mi? Yok Larin.
Ne
kadar komik ya.
Yalnız bu... Oğlum bu arada ciddiye almayın bunu. Yani...
Eksi onların okunduğu linki bana bir açsana ya. Bir iki tanesine bakalım hadi.
Kazanmış diye bir espri gördüm az önce. Ananı sikeyim. Of, benim aklıma nasıl gelmez.
Bu özür yani ban taleplerinin. Çok böyle abartı olmayan bir iki tanesini bana yollasan sevinirim.
Bak sen gelmeyince ortama bozuldu ortam, anladın mı? Ne demek evliliğin ilk günlerinden bu kadar izin vermek, taviz vermek anlamadım. Sen kesin evde yemek de yapıyorsundur Orkun. Hayır bak söylediklerimi unutma bak. Erkek adam dediğin elini masaya vurduğu zaman kırar abi o masayı, anladın mı?
İmlex link at, link.
Ne oldu, neye yükseldin bu kadar?
Ben siz yapmadım değil mi sarmaları? Ay. Birlikte saracağız abi.
İyi, <laughs> Hiç böyle ilişki sevmem.
Aa, bu arada şey, gözün aydın.
He.
Yani saygı duyuyorum tabii ki de yani böyle ben sevmem.
Vurdurdum.
Vurdurdun mu?
Evet.
Tamam, eksi aç bir iki tanesine bakalım.
Ben sana vurdum demiştim.
Ama ilk sen vurdurdun.
Beni örnek alıp sen de
Yo, benim orada eleştiri çocuğa değil, ben de yemek hazırlamayı sevmiyorum.
vurdun.
Seni örnek aldım.
Kabul et, vurdurup rahatladın.
Aynen, kanalımızın yakınındaki hastaneye gittim.
Bunlar niye gülüyor ya? Bizim kameramanlar niye gülüyor kardeşim?
Yok.
Onlar vurdurmadı mı?
Aşıdan bahsediyor.
E aşı.
Yok, bütün kanal vurdurdu yani.
Kanalda herkes vurdurdu mu?
Kanal tabii.
Ban talebi linkini atmış Ekse. Bir iki dakika bakalım Allah. Yani çok bizi tabii. Ekse buradan başka bir şey çıkmasın. Ha. E. Niye böyle oldu? Bozuk atmışsın. Next'e git düzgün bir şey at. Sen de beni mi kekliyorsun? Next'e parama mı çökeceksin?
Really? Yeah. It's kind of hard though. Headshots are one shot.
Can't be that hard.
Korktun değil mi? Korktun. Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
At bir daha bakayım.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Ya bir dakika chat, Allah aşkına şu Ekse'nin... Neyse Ekse'ye laf yok ya. Ekse iyidir ya. Dur. Nereden bakılıyor lan? Bari onu söyle, ben bulayım. Topluluk, mopluluk, içerik içerik nereden bakınıyor? Ayarlar, kanal falan mı? Ya Ekse ben şu an bunu nasıl bulayım ya? Aga normal direkt buradan bakılıyor yani, özel link bu. Tam işte ben nereden gireceğim bakacağım. Yayın. Yayın, izlenimler, droplar, kanalınızda yapan editör yapabilen kişiler, sadece takipçiler, kapalı kapalı. Bir dakika chat, hemen şunu bir bulacağım. Klip yok, bu değildir, yok. Aktivite yok. Rol yöneticisi. Ha, buradan birilerini artık kaldırmak lazım zaten. Evet, kaldıralım hazır yeri gelmişken. Evet, onu da kaldırdık. Başka? Sen Twitch'in bağlı olduğu yerden mi? Ben direkt Twitch'ten giriyorum. Ya direkt Twitch ayarlardan giriyorum. Settings, Mettings'ten falan giriyorum yani. Ekse neyse hadi bana bul bir daha DC'den at. Chat'ten ayarlara gir, oradan aç direkt. Chat'ten ayarlar. Bir dakika. Ban kaldırma. Ha bak buradaymış. Tamam. Bak 2 dakikada söylediler. Ban kaldırma talepleri. Bir saniye. Aktif moderatörler, oturum, etkinlik akışı, fısıltılar. 15 yeni. Tümünü aç. Bir dakika chat buldum. Açılır.
Kimdi Uğur?
Bilmem. Kimdi?
Emir sen misin Emir?
Benim de siz kimsiniz?
Biz Taşaklıyız, Çüklüyüz, Ankara Güçlüyüz Derneği'nden geliyoruz da. O gruba üye olduk, senin gruba da üye olacağız. Kimlik fotokopisi yeter mi ona?
Anlamadım.
Daha neyi anlamadın? Daha ne hayırdır? Daha ne bu artist be?
Komiserim hoş geldin.
Komiserim hoş geldiniz.
Taktiklerden kırılırsın ama mutlu olursun.
Bu nasıl yaz?
Kötü. Çok kötü.
Hocam bitirenler verebiliyor mu? O zaman hocam şöyle vereyim sınavı ben.
<laughs> Bunu da herkes yaşamıştır. Oha Ekse ne yaptın? Bilgisayarımı bozmuşsun.